Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Eşim arabayı çalıştırdı. Hastaneye gidiyoruz. Önce kan vereceğim. Kan sonuçlarımı alıp onkolojiye gideceğim. Kemoterapim bugün on dördüncü kemoterapimi alacağım inşallah. Şöyle domateslerim, biberlerim bayağı idare ediyor yani. Çileğime bakın. Ne kadar güzel. Şöyle kocaman olmuş patlıcanlarım. Şuradaki domatesler de bayağı kızardı. Önce Akyazı Devlet'e gideceğim. Akyazı Devlet'te kan vereceğim. Oradan Korucu'ya geçeceğim. Bugün Elif'i de götürüyorum yanımda. Hep merak ediyordu. Anne ben de geleyim, anne ben de geleyim. Hadi dedim gel. Bahçe kapımı kapatayım. Elif'i de alacağız, götüreceğiz arkadaşlar. Görünmüyor ki güzel. Buraya gelelim mi balkon için bir şeyler bakmaya? Çekilmiyor ya. Arabalar geliyor ya önüne hemen. Çok güzel balkon mobilyaları var. Ama gelip bakmak lazım.
Aynen, çok güzeller.
Sabah kaçta çıkmıştık evden?
Bir.
Yani öğlende çıktık. Saat bir.
Sekize geliyor.
birde çıktık.
Hatta sekiz.
Saat kaç?
Sekiz. Galiba.
Saat sekizi yirmi geçiyor. Evden birde çıktık. Önce Akyazı'ya gittik. Akyazı'da kan verdik. Kan sonuçlarını ne kadar bekledik? Bir buçuk saat mi? Bir saat kırk dakika mı? Oradan Korucu'ya geçtik. Korucuk'ta da işte ilacımı aldım. Eve dönüyorum. Akşam oldu.
Niye hala şey? Hı. Traktör fabrikası burası. Öyle. Eskiden ha, karşıları almışlar. Şu, şu boş alanlar da hep traktör dolu oluyordu. Şimdi biraz daha öteye koymuşlar. Sakarya Köprüsü. Burası e, Sakarya Köprüsü'nden çıktık. Karşı tarafta babaannemlerin evinin olduğu yer. Şu karşıdaki görünen ağaçların olduğu yer.
Babaannemlere uğrayalım mı?
Geç oldu ya. Eve gidelim. İlaç aldım. Şimdi kimseyle görüşmeyeyim. Doğru eve gideyim. Efe evde zaten. Bir de karnım çok acıktı. Sabah kahvaltısıyla duruyorum. Orada ilaç alırken hiç acıkmadım, anlamadım. Herhalde onlar tok mu tutuyor insanı? Geldikçe biraz acıktım. Ya ilaçlar beni acıktırıyor, bir tuhaf oluyorum. Şimdi babaannemlerin oraya dönüyoruz. Karapürçek yolu.
Neden buraya döndük?
Babaannemlerin oraya döndük ama babaannemler için değil. Kızım ekmek alacak baban. Buranın ekmeği çok güzel arkadaşlar. Pir. Hasan Pir'in yeri. Çok güzel ekmek yapıyorlar. Ekşi mayadan tandır ekmeği var. Normal her türlü ekmek var.
İçecek falan.
Her şey lahmacun, pide aynı zamanda. Lahmacun salonu olarak da geçiyor.
Böyle çerez falan da satıyorlar.
Çok güzel her şey var anneciğim, evet. Ekmekleri çok güzel buranın arkadaşlar. Yani hiçbir şey olmasın, ekmeğini yani çayla yersin, o kadar güzel. Tadı çok lezzetli.
O yüzden geçerken hazır buraya kadar geldik. Ekmek alalım dedik. Bakalım. Bayağı da müşterisi var. Her şeyi güzel oluyor. Pidesi, lahmacunu. Pekşenler'deyiz şu an. Ekmeğimizi aldık. Şöyle. Ne kadar bu ekmek? Bu otuz beş, otuz beş değil miydi önceden? Zam mı gelmiş? Bayağı büyük ama kırk lira da bayağı büyük, değil mi? <laughs> Şimdi Akyazı yolunu tuttuk arkadaşlar. Gidiyoruz Allah'ın izniyle. Eve gittik mi? Ancak kendime gelirim biraz. Dün de yorulduk tabii. Aslında kemoterapiden bir gün önce kendimi o kadar yormasaydım iyi olurdu ama dedik çocuklar gezsin dolaşsın biraz. Ya benim için de iyi oluyor gezmek, dolaşmak. Ama yoruluyorum. Yorulduğum için de bugünkü aldığım ilaç tabii biraz zorluyor insanı. Bir gün önceden dinlenik olursam daha iyi karşılıyorum ilacı. Son iki ilacım kaldı. Bakalım ondan sonra kemoterapi, e, şey ışın. Son iki kemoterapim kaldı. Bakalım ondan sonra kaç tane ışın alacağım onu bilmiyorum. Kumköprü yoluna girdik işte. Diken ucu topladığım yerler arkadaşlar. Kumköprü'ye girdik. Biz gelene kadar karanlık oldu. Haftaya salı günü saat on birde gideceğim. on beşinci ilacımı almaya.
Efe ne yapıyor acaba? Benekli'yi gördün mü?
Hani
Çöpün yanındaydı. Benekli bizi terk etti arkadaşlar. Artık bizim bahçede kalmıyor. Önceden bizim bahçedeydi. Dışarıdan başka bir köpek geldi. Onunla birlikte arkadaş oldu. Bizim bahçeyi bıraktı. Artık bizim bahçede değil.
Cesur da üzüldü. Üzüldüğü için artık pek gelmemeye başladı.
Evet.
Ama yine de geliyor.
Şimdi bizim mahalleye girdik.
Kapı açık.
Kapı açık ama kapatırsın Elif ya. Araba, ha, kapat annem kapat.
Hı.
Araba burada. Ben dedim İsmail gelmediyse açık dursun dedim ama araba burada.
Kapat kızım, hadi gel. Kapat.
Bekleyelim mi gidelim mi?
Bilmem.
Öbür kapı da açık ama.
Evet. Açık dursun Elif.
Kapatma diyor. Ben kapatmayalım dedim.
Tamam anne.
Aa, bizim kapı niye açık?
Traktör dönmüştür.
Ay. Buyur.
Geçersin ya.
Biz
Ay ışık direkt gözüme vurdu. Tuhaf oldu. Efe de Cesur'la beraber bahçede. Evimize geldik arkadaşlar.
Oynuyorlar mı?
Hepiniz Allah'a emanet olun.
Aa, yemek veriyormuş.
Hoşça kalın.